Sonunda buldum. PUBG'ye girelim hemen. 2 dakika beni bekleyin. Geldiğimde hemen şey yapacağım. 2 dakika bekleyin. Evet. <coughs> Şunu az bir şey küçültemiyor muyuz ya? Çember yap. Yok oğlum, o zaman da olmuyor. Tamam, dikdörtgen kalsın. Evet, şimdi şey oynasak diyorum. <laughs> Pardon. <laughs> Bu ne işe yarıyor? Şöyle küçültelim. Kendi mi? Şimdi şöyle küçülteceğim. Direkt ben şuraya koydum. Ve haydi bismillah. Şey yapalım. Artık her zaman böyle gelecek videolar. Kendi yüzümü de göstereceğim. Bok gibi, tövbe tövbe. Çok kötü gözmüş bu. Daha demin uyuyordum da ondan dolayı. Kalkar kalkmaz. Bayağıdır video atmıyorum dedim. Girdim.
I got 5 eliminations just now.
Arkadaşlar bu yalan. <laughs> Pardon arkadaşlar. Daha bir saat önce uyandım. Sabah sabah bir de bisiklet sürmeye gidince. <laughs> Arkadaşlar şu parmağımı niye gösteriyorum ki ben?
براء ما وصلنا. قريته. طيب أنا قريت. براء اللحظة على براء براء.
Biz daha şimdi kahvaltı ettim.
Ben uyandığım zaman her zaman 2 saat sonra falan şey yap, pardon, 1 saat sonra falan yemek yerim. Pazar günü mesela saat 10, 12'de yemek mi ya da bir yere mi gideceğiz? Hemen saat 11'de uyanırım. Oraya gittiğimizde kahvaltı öğrenci, yani kahvaltı edeceksek ona göre uyanıyorum ben. Eğer etmeyeceksek tam zamanında uyanırım. O ne lan? Ben kırmızı şey başka bir şey zannettim. Oğlum biz ne ara 9 kişi olduk? Yok. Bir de hemencik inmişler, fark ettiniz mi? Ya ben vurdum. Nasıl zaten vurabiliyor muyum ki? Arkadaşlar bakın canı bir ya. Canı bir ya. İşte tamam, bir şey daha lootlanalım biz. Aha. Çok iyi. Çok iyi. Gideyim mi? <clears throat> Gidiyorum arkadaşlar. Bu mermim yok.
The train is now approaching.
Ben nasıl başlayacağım oğlum? Mermim yok. Hemen tercih hayatıyla kaçacağım. Niye kaçacağım dedim, kaçacağım. Kötülere.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Aha. Arkadaşlar duvar hilesi değildir. Bakın gördünüz siz de. Adam oradan gözüktü.
Ya arkadaşlar böyle de saklanılmaz ya. En azından adam böyle falan geçer. Gelecek tak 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 vuracak işte beni. Beni vurabilirse o da. <laughs>
The train is now approaching.
Aha, açıldı. Çok iyi. Aşağıdakini hemen şuradan değiştireceğim ya. 2 2 yok mu? Arkadaşlar ilk önce bir zor şunu. Üç tarafta falan bir tane vardı ya.
Marked a location.
Oğlum oğlum orası ne alaka?
Final call. All passengers should be on board immediately.
Oo, çok pis kastı. Buradan daha çok mu görünüyor? Buradan daha çok görünüyor bak. Bir alalım. Bak buradan da gözüküyor. Niye acaba? Neyse olsun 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 olsun. Ahmet'im birazdan yapacağım. Tabi bulabilirsin onu da. <laughs> Arkadaşlar daha demin bir şeye girdim. Neydi o? Ha, orada annem bir şey hazırlamış. Çok güzel. Ne, mercimek köftesiydi. Evet, mercimek köftesiydi herhalde. Ondan yapmış. Bir de var ya, kısır vardı. Biraz tuzu eksikti. Gittim kendim aldım mutfaktan. <laughs> Sonrasında işte adam var. Oha! Nereden sıkıyorlar la? Oğlum bunlar nereden sıkıyor? Ha, gördün mü kendisi? Al işte aim pok gibi. Ben böyle aim'e tüküreyim. Biri gitti. Oğlum gerizekalı sen nereye sıkıyorsun?
Şimdi de bana tren gelecek çarpacak. Al tövbe tövbe. Al işte geliyor.
The train is now approaching.
İşte bakın Beşiktaş maçlarında bak şimdi gol yiyeceğiz ya. Gol. Arkadaşlar Beşiktaş bundan dolayı şampiyon olamıyor. <laughs> Bu değil mi? Adamlarda hiç mi dürbün çıkmadı?
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ama uçacağım ben. Lan! Çık çık. Ananı satayım oğlum, ona biçim gidişti lan. Trene hemen binelim. Nerede bu? Oğlum 3x nerede?
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ha, doğru lan. Ben şeyi unuttum değil mi? Bundan dolayı. <laughs>
Final call. All passengers should be on board immediately.
Yine şuraya. Bu sefer daha çok oluyor ama. Yapacak bir şey yok. Seni böyle alalım. Yapacak bir şey yok. Buna gidiyoruz. Hay ben böyle şeyi. Bak arkasından araba da geliyor. Ananı satayım. Ben ne yaptım? Bakın araba peşimizden geliyor ya. Aman ya. <coughs> Zaten W'ye gelen yok. Aga be.
The train is now approaching.
Hay ben böyle işin ya.
Final call. All passengers should be on board immediately.
<laughs> Cemil şarkılar. Arkadaşlar ben botum şüpheli. Çok zor ya. Ya hemencecik bitirmiş ya. Adamın ne güzel şeyini alacak. <laughs> Ya 8 tabii oğlum. <laughs> Nasıl satayım? Hı? Ben 4x kullanmam arkadaşlar. 3x Baba Pir 31. <laughs> Acaba şuradaki drop'u alsam mı? Alalım mı? Değil mi? Alalım. Oğlum telefon ateş gibi. Ya aslında şey silsek güzel olur ha. Tamam ben ne sileceğimi çok iyi biliyorum. Tamam. Adamlar ne var ne yok almış ya. Tamam ben gelmiyorum. Tamam. Aslında iki tane var da boş ver ya, kullanmayacağım. Şimdi boş ver kullanayım. Ya alamıyorum. Tamam ben zaten. Tamam. Hay anasını satayım ya. Olsun, sağlık olsun, sağlık olsun.
The train is now approaching.
Ya oğlum adamlar titan. Güzel savaştım ha. Bana bak şu neydi hatırlamıyorum. Bir tane uygulama indirmişler. Hiç içine kullanmıyorlar. Yavaş bir gidelim. Eşek ama ne yapıyor acaba? Şunun yanına gidelim bakalım. Oğlum anasını satayım, niye kimse olmuyor? Neyse eğitim sahasına gidelim biz de. Telefon ateş gibi olmuş. Ülke zaten yazdı da <laughs> Adana'ya dönecek abi. <laughs> Oğlum burası böyle miydi? Arkadaşlar hiç çekmiyor. Bitti. Dur bakayım bir şey deneyeceğim ya. Tamam 20'de. Aha. Jiroskopa gelelim. 150. Ananı ananı. Tamam. Hay anasını be. <laughs> 150 idi değil mi o? Lense gelelim. Bu 20'deydi.
Bakın arkadaşlar hiç çekmiyor. Niye böyle? Niye böyle? Yedek lastik koymuşlar mı lan buraya? Ha, koymamış. Şunu ilk defa biniyorum. Oğlum oraya bak. YouTube'da ya da TikTok'ta gördüğüm şeyler. Böyle adam ateş ediyor, tamam bak. Tam kafayı isabet alıyor. Atıyor. Dırıt gidiyor. Baksanıza arkadaşlar, ben daha iki fazla bakıyorum. Uy. Wow, wow, wow. Oğlum bunu nasıl yapıyorsunuz ya? Oraya bak, adamlar böyle ya, tak vuruyorlar. Göz atıyorlar da. Ne şah. <laughs> Videoda. Ne lan? Ömer ömer lan evet. Ondan ya. <laughs> Çaldılar çocukluğumu. Bakın arkadaşlar, hani şu arka tarafta böyle çıkıntılı bir şeyler var ya. Her zaman otobüste onlara otururum ya. Otobüste değil mi, minibüslerde? Hani bununki gibiler. Really, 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 really. Bunun da güzel atılıyor lan direkt. Ama uçmak lazım. Hadi uçalım artık. Arkadaşlar bakın, en iyi planör süren benim. Abi bak. Şunu diyorsan bak. Bunu bırak diyeceksin. Bak. Ha. Hu. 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 Ha. Hu. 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 Abi bak bundan bas. Bana ne? Arkadaşlar. Çok güzel. Eğer bak doğru bunu istiyorsan ya da bak bu videoyu izleyeceksen bu saniyelere kaçıncı dakika? 25. dakikalara gel. Kapatayım da. Hadi bye. Hepinize hayırlı akşamlar.